Bucak Belediyesi can dostlarımıza gereken hizmeti vermek için özverili çalışmalarını sürdürüyor. Sokak hayvanlarına sahip çıkan Bucak Belediyesi can dostlarımıza gereken hizmeti vermek için büyük bir özveriyle çalışmalarını sürdürüyor. Veteriner İşleri Müdürlüğü ekipleri sokaklarda zarar gören hayvanlara anında müdahalede bulunuyor. Gelen talepler doğrultusunda bakıma muhtaç sokak hayvanlarının yardımına koşan ekipler hızlı şekilde tedavilerini gerçekleştirerek sokak hayvanlarının sağlıklı bir yaşam sürdürmelerini sağlıyor. iki bin yirmi üç yılında Veteriner İşleri Müdürlüğü tarafından kaç ihbara cevap verildi, ne kadar hayvana müdahale edildi sorularını Belediye Başkanı Emrullah Ünal cevaplandırdı.
Veteriner İşleri Müdürlüğümüz bildiğiniz gibi iki bin on dokuz seçimlerinden sonra belediyemizin en büyük eksikliklerinden biri de veteriner hekim olmayışı hı hı. E, ve sokak hayvanlarıyla ilgili bir bakım evimizin, geçici bakım evimizin bulunmayışı idi. Bakım evimizi hemen hemen tamamladık sayılır. Çok az bir eksiği kaldı. Hemen önümüzdeki günlerde faaliyete geçireceğiz. Sahipsiz sokak hayvanlarını orada bakıma alacağız. E, gerekli işlemlerini yapacağız. Kısırlaştırmalarını, bakımlarını, aşılamalarını, kimliklendirmelerini, her şeylerini tamamlayacağız. E, bir diğer eksikliğimiz veteriner hekim eksikliğimiz vardı. Onu da e, belediyemize kazandırdık ve çalışmalarına başladı, devam ediyor. iki bin yirmi üç yılında e, dokuz yüz on altı ihbara cevap verdik. E, belediye olarak toplam bin iki yüz doksan beş hayvana müdahale yapıldı. altı yüz on dört sokak hayvanı ayakta tedavileri gerçekleştirildi. E, son iki yılda da toplam bin sekiz yüz doksan beş ihbara cevap vererek iki bin dokuz yüz seksen beş e, hayvana müdahale gerçekleştirildi. Toplamda da iki yıllık e, süreçte dört yüz on bir sokak hayvanı, sahipsiz sokak hayvanı kısır, kısırlaştırılması gerçekleştirilmiş oldu. Tabii hükümetimiz de e, bu konuda yeni çalışmalar yapıyor şu anda. Türkiye genelini ilgilendirdiği için konu hı hı. E, Türkiye genelinde bir çözüme kavuşturma noktasında çalışmalar yapılıyor. İnşallah önümüzdeki günlerde onlar da yayınlanır. Biz de yerel yönetim olarak üzerimize düşen vazife neyse yerine getirmeye gayret edeceğiz.
Biz Bucak Belediyesi olarak sokak hayvanları noktasında gerekli çalışmaları yapıyoruz diyen Başkan Ünal, çevre belediyelerinde ilgili konuda duyarlı olmasını istedi.
Tüm ülkemizde e, aynı işlemlerin uygulanıyor olması lazım. Sadece bizim yerel yönetimimiz e, çözüm noktasında e, çalışma yapması yetmiyor. Çevre belediyelerimizin de, çevre yerel yönetimlerimizin de birlikte hareket ederek konuyu toptan çözüme kavuşturmak gerekiyor. Üreme hızları çok fazla sokak hayvanlarımızın, özellikle köpeklerimizin bir batında sekiz dokuz yavru yaptığı için e, kontrol edilmesi gerekiyor. Bu yönde de toplu hareket edilmesi lazım. Ve kanuni bir düzenleme de önümüzdeki günlerde gelecek diye tahmin ediyorum.